Herkese merhaba. Doktor Sevgi Ekiyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Fransız askı, Fransız askı, Fransız askı o kadar çok konuştuk ki gelin bir de yapılışını size örneklendireyim istedim. Sevgili asistanım Ferdane ablaya şimdi sizlerle birlikte Fransız askı atacağım ve siz de bunu izliyor olacaksınız. Hatta Ferdane ablanın 4 sene önceki bir önceki askı uygulamasını, kok uygulamasını da before after'ını kıyaslayacak, öncesini sonrasını yani kıyaslayacak şekilde ve şimdi de Fransız askıdan sonra ne hale geldiğini, ne kadar lifting olduğunu, ne kadar değiştiğini kıyaslayabileceksiniz. Bunları koymamdaki bir sebep, çünkü bu işlemler yapıldıktan sonra tekrar eski halimize dönüyor muyuz, daha kötü oluyor muyuz, cilt alışkanlık yapıyor mu oluyordu? Ben de her seferinde diyordum ki hayır, eski halinizden %10-15 hatta daha iyi kalıyorsunuz işlem gerilese bile ve bunları da kıyaslayabileceksiniz. Fransız askının diğer askılardan bir üstünlüğü de biliyorsunuz ki 5-6 yıl kadar daha uzun ömürlü bir kalıcılık etkisinin olması ve daha kısa sürede işlemin aslında etkisini görebiliyor olmanız. Yani büyük bir ta gıdıdan başlayan, yüzü aynen şu şekilde çekebildiğim, hatta buraya da atabildiğim aynı anda bir seyir hali göreceksiniz birazdan. Diğer askılarda aynı anda bu seyir halini gösteremiyoruz ama ister kaş asmak için, ister orta yüz yükseltmek için, ister gıdı germek için ayrı ayrı bölgesel çalışabiliyoruz. İkisini de çok seviyoruz. Artıları eksileri hastaya göre değişir. Gelin birlikte ilk önce yüzümüzü temizleyelim. Biliyorsunuz ki bir işlem yapılmadan önce ana kural yüz dezenfeksiyonudur. Biz yoğun bir alkolle, saf bir alkolle gördüğünüz gibi cildi hazır hale getiriyoruz ilk önce. Ben hatta yayına başlamadan bile önce temizliğini yapmıştım. Burada benim için önemli olan bir nokta daha var. Ürünün orijinal olması. Bakın Spring Trade'in kutusu bu. %100 Made in France yazar. CE belgesi vesairesi hepsi vardır. İçerisinden ambalajlanmış steril paketler halinde çıkar ve biz bu ipleri steril halde atarız. Ben şu anda cilt temizliği yaparken ve anestezi enjeksiyonu yaparken normal eldivenliyim ama işleme geçeceğim sırada artık steril olacağım sizlerle birlikte ve ne kadar kısa sürdüğünü, 15-20 dakikada 10 yıl gençleştiğinizi birlikte göreceğiz. Evet. Şimdi hastamıza gelin anestezisini yapalım. Bir kere işlemi yapacağım ilk bölge burası. Hemen bu bölgeye küçük bir dozda jetokain enjekte ediyorum. Sonra askımı nereden geçireceğimi planlıyorum ve planladığım noktalarda askı geçerken hastanın konforu bozulmasın diye ipin geçeceği noktalara küçük küçük atışlar yapıyorum. Bu yaptığımız anestezi iğnesi dişçilerin yaptığı anesteziyle aynı olup Hafif bir yaparken yanma hissi veren, çok 2-3 dakika gibi kısacık bir sürede anestezi etkisini gösteren ve kalıcılığı ortalama 2 saat olan bir anestezi. Ben hastamda gıdı bölgesinde, boyun bölgesine de ineceğim için gördüğünüz gibi bu bölgelere de anestezi ekliyorum. Ben geçen 3-4 gün önce hastamı bir de boyun bölgesindeki yağların erimesi adına, çünkü biz iple ne kadar çeksek de gördüğünüz gibi burada bazı yağ birikintileri var. Zayıflasanız da o gıdı gitmiyor maalesef. Bunun için de yöntemlerimiz var arkadaşlar. Küçük küçük enjeksiyonlar yapıp yağın kendinden parçalanıp atılmasını sağlayabiliyoruz ve kalıcı sonuçlar alabiliyoruz. Yaş almakla birlikte cildinizin tekrar hareketlerine bakıyoruz. Gerek ütüleme, gerek işte zaten hastama Fransız askı takacağım için bu cilt yaş almakla birlikte de sarkmayacak böylelikle. Şimdi aynı işlemi tabii ki simetrik olsun diye karşı tarafa da yapacağımdan ötürü karşı tarafa da anestezimi yapıyorum. Fransız askının diğer bir ucunu yukarıdan çıkartmayı planladıysam eğer ki işlemleri %90 hatta %95 bu şekilde yapıyoruz. O yukarıdan çıkaracağım askının geçeceği bölgeye de atıyorum gördüğünüz gibi anestezi enjeksiyonu. Çünkü ben bir taşla aslında çok şeyi bir anda yapabiliyorum. Askıyı öyle bir planladım ki hastamda. Buradan gireceğim, buradan geçireceğim, bir ucunu çekeceğim. Sonra buradan döndüreceğim. Bakın böyle kaşını da yukarı alacağım. Göz kapaklarını ve kaşını da yukarı alacağım. Aslında aynı maliyetle bir total yüz germe yapmış olacağım. Vallahi işin tek zor bir kısmı var. O da hastaya sadece anestezi enjeksiyonu yapmak. Yani hasta açısından, benim açımdan hepsi yemek yemek gibi. Ama daha sonra bu yaptığım anestezi enjeksiyonu sayesinde hasta işlem sırasında hiçbir şey hissetmemiş olacak. Yani bu işlemden korkulmasının en büyük sebebi biraz invaziv olup cildin içerisinden ip nasıl geçecek gibi, işte çok ağrır gibi kaygılar oluyor arkadaşlar. Ama bunun bir çözümü var. Gördüğünüz gibi bir dakika içerisinde yüzün iki tarafına yaklaşık 7 nokta buraya, 7 nokta buraya, 14, 14-16 noktaya anestezi iğnesi batırarak hastamı uyuşuk hale getiriyorum. Dolayısıyla işlem sonrasında artık o benimle çok daha konforlu bir şekilde bu işlemi tamamlayabilecek. Evet, şimdi ikinci partıma geçiyorum. Bu sefer steril eldivenlere geçtim. Bütün steril malzemelerim hazır. Hastama bir örtü sereceğim mesela. Hastamı batikonla temizleyeceğim ve Fransız askıları steril bir şekilde tutacağım. Ve şimdi batikonla temizleme saati. Ben buna savaş boyalarımız diyorum arkadaşlar. Cildi gördüğünüz gibi her yerini batikonla siliyorum.
Ve çıkış yapacağım ve giriş yapacağım yerleri ikinciye siliyorum. Ağrı var mı?
Biraz.
Evet, meşhur Fransız askı işte bu tam olarak. Çift başlıklı bir ip olup gördüğünüz gibi uzun bir ip ve bakın en önemli özelliği de bu. Yakından görün istiyorum. Tırtıklı olduğu gibi akordeon bir ip aynı zamanda. Bu akordiyonlar sizin cildinizin daha çok yakınlaşmasını ve daha düzenli sıkılaşmasını sağlıyor. O yüzden çok özel bir üretime sahip. Şimdi başlıyoruz. İpimi hiçbir yere değdirmemek için kendi elime doluyorum. Ve cildinde ilerletiyorum hastamın. Geçtikçe zaten hasta kırt kırt böyle cildin içerisinde ilerlediğini hissediyor. Ama o anestezi yaptığım için o bölgelerde ağrı hissetmiyor. Şimdi çeneni aşağı doğru indir. Hiç kasma kendini. Çok iyisin.
Yok, kasma, rahatım.
Çeneni indir aşağı doğru. Çok güzel. Tam istediğim yerdeyim. Bakın ta nereden çıkacağım. Ta nereden girdim. Ve gıdısının tam ortasından çıkacağım arkadaşlar. Evet, ilk yarıyı bitirdik gördüğünüz gibi. Bakın burası ne kadar kasıldı, yukarıya doğru çekildi şimdiden. En son hepsini keseceğim. Şimdi burayı da kaldırma zamanı. Bir şey itiraf etmek istiyorum size arkadaşlar. Düğme dikmeyi, dikiş atmayı hiç sevmem. Ama yüz dikmeyi, vücut dikmeyi bayılırım. <laughs> Evet.
Muhteşem. <laughs>
Heyecanla bekliyorsun değil mi son dakika?
Aynen.
Evet. Gördüğünüz gibi aynı yerden tekrar döndürüyorum. Hiç ipimin geri kalanını boşa harcamıyorum. Ve bu sefer kaş hizasına yakın geçirerek yüzün üst kısmını da gerdiriyorum. Hem de aynı zamanda bunu yapmam ipi ne kadar, hani fizik kurallarını düşün, ne kadar uzun noktadan çekersem o kadar kaldırma ve germe efekti o kadar yüksek oluyor tabii ki.
Şimdi bana hangi soruları soracağınızı tahmin ediyorum. En çok duyduğum şeyler arasında bu iplerin bir zararı var mı, alerjisi var mı, geçtiğinde ne oluyor? Arkadaşlar, eğer bir bilim dünyası bir şeyi kabul ediyorsa, FDA onayı varsa ya da olmasın CE onayı varsa bu demektir ki zararsız. Bu demektir ki tam tersi gerilese bile, hatta üstüne üstelik size en başında söylediğim gibi %10-15 faydası olan bir işlemdir. Çünkü vücudunuzda kolajen üretiminin tetiklenmesi, o bölgenin kolon görevi görecek şekilde yeni kök hücreler toplanmaya başlaması ekstra faydası olması anlamına geliyor. Yani amacımız sadece mekanik lifting yapmak değil, cilt dokusunun o bölgelerinde de aynı zamanda yeni hücrelerin üretilmesini tetiklemek. Alerji gözükme riski o kadar düşük ki, yani şöyle hayal edin, ameliyat siz ilaçlardan mı besinlerden mi daha çok alerji geçiriyorsunuz, yoksa çevrenizde ben ameliyat ipi ile işte şuram dikildi, ameliyata girdim, karnımın burası dikildi, çok alerjik oldum mu duyuyorsunuz? Çünkü iplere karşı alerji gözükme riski çok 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 düşüktür yani hani. Kaldı ki bizim diğer işlemlerimizde de aynı şekilde botokslarda, dolgularda da, mezoterapilerde de alerji gözükme riski 70 kat normal bir besinden, normal bir ilaçtan çok daha düşüktür. İpler en son sıraya yer alır ve ben hatırlayamadığım kadar binlerce insana bu işlemi yapmışımdır ama bir tane bile alerjisine denk gelmemişimdir. Burada tabii dikkat edilmesi gereken hususlar şunlardı. Bir, orijinal ürünler kullanılmasını tercih edilmesi. İki, gördüğünüz gibi evet ben konuşarak bu işlemi yapıyorum ama bu işlem konusunda el yeteneğinizin, deneyiminizin, bilginizin çok uygun olması gerekiyor. Yani yüzün bu kadar yerinden geçiyor olmak tabii ki damar, sinir, hani birçok şeyi bulunduruyor anlamına geliyor ve istenmeyen maalesef yan etkiler, komplikasyonlar gözükebilme riski var. Mesela böyle bir süreçte olabilecek sadece hastadan beklediğimiz şey, evet biraz yumuşak doku travması yaptığımız için buranın bir hafta 10 gün kadar ağrıyor olması ama böyle şiddetli bir ağrı değil. İlk anestezi geçtikten sonra ilk 1-2 gün biraz daha belirgin olabilir ama çoğu hasta gene de ağrı kesici bile içmez. Ama gitgide gitgide bu ortadan kalkar ve azalır. Onun haricinde hafif giriş yerlerinde işte çukurluluklar, işte yara izi iyileşmesi gibi o küçük iğne deliklerinin iyileşme süreci vardır. Bunlar da 3 gün ile bir hafta arasında değişir. Geçilen yerlerde bazı ciltler yoğun ödem reaksiyonu verebilir. Yani hafif bir ödem zaten beklenir ama bazıları yoğun bir ödem, hani yoğun bir su tutlama yapabilir. Hasta yine buz uygulayarak ağızdan verdiğimiz bazı ilaçlarla yine çok daha hızlı bir sürede bunu atabilir sonuçta. Ama eğer ki siz bazı yerlerim işte elime çok sert geliyor, aşırı sıcaklık basmaları hissediyorum ya da bazı yerlerime dokunduğumda başıma aşırı zonklayıcı ağrı vuruyor, dayanamıyorum diyorsanız bu sefer ya sinir ya damar zedelenmesi yapılmış olabilir ya da enfeksiyon başlıyor olabilir. O yüzden lütfen bu konuyu hafife almayın. Bu konuda çok yüksek oranda çalışan ve hani master class olmuş hekimlere gidin her zaman için.
Evet, final anına geldik şimdi. Ne yapıyorum diyecek olursanız gördüğünüz gibi bütün ipleri sıkıştırıyorum. Gerekli oranda orada oturabilmeleri için. Ve kesmeye de başlıyorum. Çünkü bu iplerin diğer taşan kısımları bizim için fazla ve tırtıklı olan kısımları dokuya oturduğu için iplere düğüm atmaya, dikiş atmaya ihtiyacımız olmadan gördüğünüz gibi sabitleyebiliyorum. Fazlalıklarını da attırıyorum. Aslında biraz hastanın en konforsuz hissettiği an bunun böyle bir uçlarını çıkarttığımız an, bir de ipleri çekiştirdiğimiz an. Çünkü size yaptığımız anestezi aslında bir doku anestezisi, yani his anestezisi. Sonuçta içerideki motor sinirlerinizin uyuşabilmesi için ancak ameliyathane şartlarında anestezi almanız lazım. Biz his anestezisi yapıyoruz. Yani dokunma ağrısını ortadan kaldıracak bir anestezi yapıyoruz. Dolayısıyla siz içeriden yaptığımız hareketi biraz hissediyorsunuz. Bunun da size tabii hani biraz orada çekiştirme etkisinin verdiği rahatsızlık hissi olabilir ama gördüğünüz gibi bu sadece 5-10 saniye süren bir süreç çapında. İşlemin geri kalan kısmı gayet konforlu ve anestezi ile birlikte rahat geçiyor. Evet, ben tekrar şimdi gördüğünüz gibi cildi iyice bir dezenfekte edip kremleyeceğim. Ve sonra hastamı kaldırıp sizinle birlikte ne yaptığıma bakacağım. Bana en çok sorulan sorular arasında bir ip dışarıdan gözüküyor mu sorusu var arkadaşlar. İki, ip yüzde böyle çukurlanma, dalgalanma yapıyor mu sorusu var. Şimdi ipin atıldığı yer burada çok önemli. Eğer ipi çok doğru bir yerden geçiyorsa gördüğünüz gibi hiçbir dalgalanma yapmış olmuyor. Gördüğünüz gibi hiçbir yüzeyden gözükme olmuyor. Bu dedikleriniz şeyler aslında yanlış uygulamaların sonucu olarak karşılaştığınız şeyler. İp uygulamasının hiçbirinde ister örümcek ağı olsun bu, ister diğer askı ipleri olsun, ister Fransız askı olsun, hiçbirinde dışarıdan görünüm beklemiyoruz. Bir tek Fransız askıda ipin girdiği ilk noktada bazen çok fazla ödem olur. Şu iki noktadan bahsediyorum. Ve burası bir 5 gün, bir hafta kadar çökük kalabilir. Yine orası bazı hastalarda yara iyileşmesi açısından biraz sertleşip kabuklanarak iyileşebilir. Bu da 3 haftaya kadar geçen bir şeydir zaten. Ve bu bölge çok da dışarıdan belli olan bir bölge değil. Ama yine söylüyorum, aşırı bir dalgalanma varsa ve ödeminiz geçtiği halde 3 gün vesaire, 3 gün 5 gün gibi bir sürede ödeminiz geçtiği halde bu devam ediyorsa orada bir yanlışlık var demektir.
Şimdi şunu bir kaldıralım. Kremlenme zamanına geçiyoruz.
Muhteşem, konforlu bir işlem oldu. Süper, çok mutluyum.
Şimdi en güzel ana geldik, final anına geldik. Bir kalkalım, seni önce bir gösterelim, sonra ben sana kendini göstereceğim.
Evet. Heyecanla bekliyorum.
Bakın şimdiden buradaki gerginliği, yüzün şu hatlardan itibaren yukarıya çıktığını, kaş seviyesinin şimdiden yükseldiğini görüyor olabilirsiniz. Ama işlemin bu ödem etkisi kişiden kişiye değişecek olmakla birlikte en çok 1-2 günde geçer. En kötü bile 5-7 gün içerisinde geçer. Ama ben çok uzun süren hastayı ödemle hani yormayı sevmem. Mutlaka bir takviye veririm. Yine herkesin 3-4 günde ödemi atılmış olur bu sayede. Bu sonucun tam oturması da aslında arkadaşlar 3-4 ay. İpler böyle kendini biraz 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 daha böyle tık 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 çekmeye devam ediyor. Siz ilk 3 haftada kendinizi iyi hissetseniz de yüzünüz biraz slim fit ve lifting etkisi, kaldırma etkisi gözükse de 3-4 ayın sonunda ya cildim daha mı canlı, daha mı parlak, daha mı gergin gibi gözlemlemeye başlıyorsunuz ve dışarıdan da tekrar bir şey mi yaptırdın sen diye güzel sonuçlar alıyorsunuz. Fransız askının bir güzelliği de çok doğal bir lifting yaptığı için herkes size gidip de bir ameliyat olmuş, aşırı bir estetik yapmışsınız gibi bakmıyor hani. Tam tersi, sende bir hoşluk var, çok daha taze, çok daha fresh gösteriyorsun diye bakıyor. Ama evet, gıdıyı da iyi kaldırıyor, yanağı da iyi kaldırıyor, kaşları da iyi kaldırıyor. Sırf yani gençlerde sırf kaş kaldırmak için, burun kaldırmak için de kullanılabilir. Ya da gördüğünüz gibi total yüz kaldırmak için de kullanılabilir Fransız askı. Bir de kullanımı o kadar kolay ki şimdi işlemden sonra hastamız sadece bir gün alkol almayacak, bir gün sıcak duşa girmeyecek, yüzünü bir gün yıkamayacak. Eğer ödemi şişliği varsa da 3 gün alkol almasın deriz biz. Onun haricinde ara ara buz uygulayacak yüzüne. Yani günde 3-4 kez yapıp bunu yüzüne gezdirmesi yeterli. Bir ağrısı olduğunda hani bizim reçete ettiğimiz bir ağrı kesici sabah akşam ya da günde 3 defa kullanma şansı var. Bir de sert gıdaları hep bölerek yiyecek bir 10 gün kadar. Yani elmayı ağzına ısıp ısırıp yemeyecek. Bu da iplerin kopma ihtimali bu arada yok. Sadece hareket ihtimalinden ötürü size sancı ağrı vermesin ve şişliğinizi uzatmasın diye sert cisimleri de yani sert gıdaları da dilimleyerek 10 gün kadar yiyecek. Bir son uyarım da spa'ya yani hamam, sauna, solaryuma, buharlı cilt bakımına da 10 gün kadar gitmeyecek. Yaz ayları geldi arkadaşlar. Yaz aylarında da sadece 3 gün denize girmeyin diye söylüyoruz. Öteki türlü serbestsiniz. Şimdi en sevdiğim an, hastayı aynayla buluşturduğumuz an.
Heyecanla bekliyorum.
Hani ben onu hep şaşırtmaya alışkın da olsam o hep böyle minnoş minnoş her seferinde çok merakla bekler.
Aynen.
Hazır mısın?
Ay, hazırım, heyecanla bekliyorum.
3, 2, 1. Bak bakalım gıdın var mıymış?
Ay çok iyi ya.
Şu anda tabii iğnelerin biraz şişliği var.
Ya muhteşem, muhteşem oldu.
Sen çok iyi biliyorsun ki.
Hocam biliyorsun çok rahatsızdım bu konudan. Allah razı olsun, muhteşem oldu.
Bak buraların çekildi.
Evet, evet, göz kenarlarım kalkmış.
Görüyor musun? Hani göz kenarlarını da çektim biraz daha. Kalktı.
55'te 35 diyecekler bana bundan sonra.
Aynen. Şimdi bu işlem sonrası ilk sonrası görüntümüz. Bir de işlemin 10 gün sonraki hali var ki işte dillere destan. Onu da sizin için çekip videonun sonuna eşleştirmiş olup bu videoyu öyle izliyor olacaksınız. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Doktor Sevgi Ekiyor YouTube kanalını takip etmeyi, beğeni atmayı ve yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.